İznik Kazan İletişim Habib Kazan'la birlikteyiz. Kolay gelsin diyorum.
Merhabalar. Vodafone İznik'te dört buçuk G bir Nisan'da başlıyor. Sizleri de bir Nisan'da dört buçuk G deneyimi için mağazalarımıza bekliyoruz. Ve bir Nisan'ı beklemeden önce yeni kampanyalarımız e, sizlerin huzurunda sekiz yüz kırk T L'ye varan e, dört buçuk G deneyimi yaşayabileceğiniz cep telefonları kampanyalarımız mevcut. Hatta hattınızı direkt taşıdığınız gibi ya da yeni hat aldığınız gibi cep telefonu alabil-, alabileceğinizi, e, de burada ifade etmek istiyoruz. Tabii ki hattınızı taşımanız durumunda ya da yeni hat almanızda sizlere de sürpriz hediyelerimiz var. Sizleri İznik Vodafone Kazan İletişim'e bekliyoruz. En iyi dört buçuk G deneyimi yaşayabilmeniz için.
Teşekkür ederiz. Bir şey daha sormak isteyeyim. Ee, diyelim ki vatandaş Turkcell veya başka bir abone geldi, sizden hat aldı.
Evet.
Aynı gün o telefonu verip indirim alabiliyor mu?
Şimdi yeni hat aldığı gün, e, kampanyamızdan hemen o gün faydalanabiliyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Numara taşıma ise belli bir, e, süre aralığı var. Bu iki ile altı gün arasında değişiyor. Numarası taşındıktan sonraki ilk gün telefonunu alabilir.
Cihazını alabiliyor yani.
Bunun için bizde eski bir abone olmasına ya da mevcut bir abone olmasına gereksinim duymuyoruz. Ee, yeni abonelerimiz ya da numarasını taşıyacak abonelerimiz de kampanyalarımızdan faydalanabiliyorlar.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Vodafone Kazan İletişim'e bekliyoruz.
İnşallah.